Furkan Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün siz arkadaşlar ilk vlog videomda da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar size bir duyurum olacak arkadaşlar. Oyunlarla ilgili falan ne gibi oyunlar gelecek ya da mesela ne gibi şeyler olacak diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft Pocket Edition serilerine başladık arkadaşlar. En çok mesela Minecraft Pocket Edition gelecek arkadaşlar. Çoğu zaman bazı günlerde Gunstar Vegas 4 gelebilir arkadaşlar. Yani tek bunlarla kalmayacağız arkadaşlar. Mesela Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games, Skywars, ne bileyim Build Battle gibi online şeyler gelecek arkadaşlar. Ve başka istediğiniz bir oyun olursa arkadaşlar çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Yani onda bir şey demiyorum. Mesela ya da videolarda hatam çıkarsa, mesela Minecraft'ta veya Gangstar Vegas'ta hatalarım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben onları hatamı kabul ederim ve düzeltmeye de çalışırım arkadaşlar. Tabi istek bir oyununuz olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Mesela ben şu oyunu istiyorum diye. Mesela enteresan oyunlar da çekeceğiz arkadaşlar. Komik oyunlar veya korku oyunları falan. Bunları da çekeceğiz arkadaşlar. Ama şimdilik çekeceğimiz Minecraft Pocket Edition ve Gangstar Vegas 4. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan da çekeceğiz bazı günler arkadaşlar. Ama o bilgisayardan çekmek size bağlı. Yani yeni oyunlar veya yeni bilgisayarlarla çekmek size bağlı arkadaşlar. Neden diye sorarsanız şimdi ne kadar çok ve ne kadar like gelirse videolara ve tabii iyi yorumlar da gelirse ben onlardan, yani ben kendime çeki düzen vermeye çalışacağım. Yeni oyunlar, ne bileyim yeni şeyler yapmaya çalışacağım. Bilgisayardan olan oyunlar falan. Kendim işte öyle yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince çok uğraşacağım yapmak için. Tabii ki de siz de buna şey olabilirsiniz arkadaşlar. Yani benim diyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki vlog videomuzda veya oyun videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.